Artık bugünün son final tadım ve puanlamasına geldik. İddialı bir yorumlama gelecek gibi geliyor bana. Yasemin Hanım buyursunlar.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Geldin görümcem.
Hoş bulduk.
Sen niye alkışlıyorsun?
Nasılsınız?
Görümce daşını al.
Ay tamam, iki meleği oturdu buraya, dur hele.
Canım, biliyor musun? İkisi böyle çok her şeye benziyor ya, böyle üslupları, efendilikleri, kendilerini bozmamak adına her şeye çok benzediği için o yüzden kanasınmıştır o yüzden.
Yok,
Kimle?
Görümce daş dedik işte. Sen niye böyle detaylı bir açıklama yaptın ki anlamadım.
Biz görümce daş.
Siz daha efendi, daha böyle naifsiniz ya.
Ama öyle olmalıyız da sanki, değil mi?
Değil mi?
Biraz o lazım.
Bizi aralarına almamışlar mı?
Yani normal insanlar bence ya.
Ama hayatım burada anlaşılmıyor.
Ama insan işte kendinde olmayan özel- Karşısında gördüğü zaman
Ben de anladım. Gerçekten anladım.
Ben sana demiştim.
yadırgıyor ya, yadırgıyor o yüzden İlayda yani.
Ben yadırgamıyorum hayatım, mutluluk duyarak söylüyorum bunu.
O yüzden söylüyorum.
Neden yadırgayım ki?
Ama zaten normal insanlar olması gereken bu değil mi yani?
Tamam yani ben bu ben olmadığı için değil ki.
Konuya hakim olmayınca
Karşımdaki iki bayanda sadece iki kişi de görebildiğim için mutluluk duyuyorum. Sadece iki, iki tarafta gördüğüm.
Niye benim görümcemde ne görüyorsun?
Pardon, onlarda olup bende olmayan ne var?
Pardon Buse ablacığım, çok özür dilerim. Seni de
Cansu'da ne görüyorsunuz?
Beni göremiyor.
Yok, göremiyorum.
ben de onu göremiyorum Fatih Bey.
Evet, göremiyorum ben.
Peki. Ama biz yemekleri görelim değil mi?
Evet.
Ee, Yasemin Hanımcığım.
Evet,
O zaman ilk tabağımız. Açtık.
Ee, bunun baharatları çok işlemedi zannediyorum. Ee, çok iç harcını beğenemedim. Tam böyle hani güzel bir lezzet alamadım.
Yani yoğun şey olması, birbirine geçmesi falan yok mu onlar kabakta falan?
Yani e, şöyle hani e, nasıl diyeyim size?
Hiç yok mu?
Hiç lezzet alamadım.
Bence de
Hiç lezzeti yok.
Tuzu- Tuzunu alamadım, lezzetini alamadım. Tabii ki çok emek verilmiş bir tabak muhakkak ama hiç lezzeti yok.
Orası beni ilgilendirmez
Yok. Peki.
İlk defa böyle bir şey oluyor bu arada bana.
Peki. İkinci tabağa geçtik.
Ah, Bize ilk defa olmuyor ama.
Gerçekten. Bana ilk defa oldu böyle bir şey. Hiç tat almadım.
Kaldırdık.
Yani bu daha lezzetli geldi. Çok fazla değil ama.
Nasıl bir lezzet?
Az.
Ne fark var orada?
Ne fark var? Hani böyle tuzu böyle iyice yoğrulmuş, hani iç içe geçmiş. Hani bulguruyla yani ekstra ekstra aşama aşama konup yoğruldu ya. Ee, bunda daha çok lezzet aldım mesela buna göre. Bu hem çok böyle e, katılaşmış gibi olmuş, hani sıkılaşmış. Bu o kadar öyle değil, daha lezzetli en azından. Hani yediğin zaman e, lezzeti geliyor. Güzel.
Kabak.
Hmm. Kabak da güzel. Bayağı pişmiş. Çok pişmiş hatta. Bayağı pişmiş.
Evet, birinci tabağa göre ikinci tabak daha lezzetli oldu.
Normalde evet.
Peki.
Kabaklar zaten hani Çok çabuk pişen olduğu için.
Baharatlar geldi mi?
Yani bu tabağa göre evet biraz daha baharatlarını aldım.
Bunun içinde nasıl bir baharat var olduğunu anlayabildiniz mi peki?
Ee, e, hem e, şefin e, tarifini görüyoruz ya biz de hani anlatıyor. Reyhan tadı gayet güzel geliyor.
Hı. Başka?
Ee, biberi, karabiberi tabii daha az bana göre.
Biber mi biberi diyorum.
Ben daha karabiberli, daha böyle yoğun severim. O ayrı bir konu ama
Ama ben hep söylerim. Bulgur bütün temel her şeyi çünkü.
evet. Emiyor, evet, evet. O yüzden hani bu daha sıkı olmuş.
Tuzu ve şeyi.
Mesela bu daha gevşek ama daha lezzetli mesela gibi.
Peki. Üçüncü tabağa geçelim. Kaldırdık.
Yani bunun lezzetini hiç beğenmedim.
Neden?
Hani böyle bir ağır bir sanki yağ tadı gibi. Hani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ki.
Anladım. Ay ya almadınız.
E, yok, böyle rahatsız edici bir tadı geldi hemen. İç harcının neden bilmiyorum.
Almamış mı? Puanlarınızı alalım.
Puanlarım... Ee, en güzel lezzet olarak hani e, iç harcını keyif aldığım bu tabak oldu.
Nispeten diyorsunuz.
Beş veriyorum.
Orta tabak beş puan. İkinci tabak.
Ee, çok üzgünüm. Hani yine aynı şey oldu denecek belki ama iki ve iki olmamış.
Anladım. Üç ve birinci tabaklarda iki puan aldılar. O zaman üç numarayı tutalım bakalım ilk iki puan kime gitmiş?
Yasemin Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki katıklı dolma yemeği için doğrusu lezzetini hiç beğenmedim. İçinden rahatsız edici seviyede yağ tadı geliyor yorumlarında bulundu ve yemeğin ulaşması gereken lezzet seviyesinden uzakta olduğunun altını özellikle çizdi. Bakalım Yasemin Hanım'dan iki puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Hazır mıyız?
Hazırım.
Çektik.
Ağır bir tat geliyor hani.
Ne ama? Ağır ne? Taş koymadığıma göre ağır olarak.
Ah, taş koymadın tabii ki biliyorum Çiğdem ama e, lezzet, lezzet var ya hani böyle acımtırak bir tat geliyor.
Ama ben de... Ya ablacığım iyi misin sen ya?
Rahatsız edici. Onu anlatamıyorum, şu an anlatamıyorum ama gel bir tadına bak istersen.
Ama niye? Ama ben anlamak istiyorum. Ben tabağıma neye iki verdiğinizi anla. Ne demek anlatamıyorum ya? O zaman buraya anlatabilen bir görümceye getirip koysunlar.
Yani şöyle burada e, değişik bir tat bilmiyorum hani siz çok
Anlatacaksınız. Bileceksiniz.
Söylemen gerekiyor çünkü o tabak iki tane beş aldı.
damak tadıma hiç uyumadı. Beni rahatsız eden bir tat oldu.
Ne ama?
Anlatamıyorum.
Ne?
Ay böyle Acımtırak gibi sanki yağlı böyle tadı,
Ya ama ya
Ben bir dakika, bir dakika.
yağ tadı gibi böyle.
Ben ne olduğunu söyleyeyim size.
Hani yanık yağ gibi mi neyin nesi, belki bu üzerindeki belki üzerindeki yağı yakmış da üzerine o gelmiş de olabilir.
Ben size, ben o sarımsağın üstünde o.
nasıl?
Şu üzerindeki hani belki o o
Sarımsağın üstünde o.
Ben yağımı
Yemekte
tat belki.
yakmadım.
değil o, sarımsağın üstünde.
Şu üzerindeki sos var ya, belki onun e, tadıyla birlikte beni rahatsız etmiş olabilir bak.
Evet, yağı yakmadım ben.
Onu şimdi hani
Hepsinde aynı şey var. Farklı bir şey yapılmadı.
Hepsinde var.
Ve o tabak iki tane beş aldı. Senin şu an neden bunu yaptığını ben sana söyleyeyim.
neden yaptım?
Bu fıttırı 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 gitti oraya. Oradan telefonunu yasak olduğu halde aldı. Sana orada Çiğdem'le puanım
Aa.
Aa!
yakın dedi.
Allah kuru iftiradan sakınsın dedikleri...
Çünkü şu an Çiğdem'le puanları yakın.
E,
Sana tüyo verdi net.
hayır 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 böyle bir şey kesinlikle kabul
Aa!
Sen niye böyle bir şey? Evet ne demek ya?
edilemez bir şey bu.
Niye kabul edilemiyor?
Hayır, kabul edilemez bir şey.
Evet niye yapıyor yasak olduğu halde?
Öyle bir şey var mı? Lütfen ortaya çıkaralım. Hayır, öyle bir şey
Evet
Yasemin
olabilir.
çıkarsın.
abla niye takıyorsun?
Ben kesinlikle istiyorum.
Öyle bir şey olamaz Buse.
Niye alıyor telefonunu eline?
Niye takıyorsun?
Niye panik oluyor ondan sonra?
Ben orasını bilemem. Bizim telefonlarımız girişte alınıyor elimizden. Onunki de alınıyor. Ben tüyolaşmıyorum. Asla da öyle bir şeye izin vermem. Zaten program da buna izin vermez. Anlar beni aradığını ya da benimle kaş göz yaptığını. Anlar yani. Biz diskalifiye sebebi değil mi ki bu?
Bize tüyolaşıyor diyorsunuz.
Hayır.
Asıl sen tüyo verdin.
Böyle bir şey olamaz.
Anladın mı? Şimdi nasıl Cemile'nin tabağını tanıyor? Çiğdem'in tabağını da tanıdığı için Çiğdem'e kötü puan verdi.
Bak şu anda ben kimsenin tabağını tanımadım. Bakın.
Çünkü Çiğdem onunla yakın puan.
Hey de geç, hey de geç bu işte.
Hayır. Bir kere e, söylediğin şey kesinlikle mümkün değil Buse.
Ya bırakın Allah aşkına, bırakın Allah aşkına ya.
Böyle bir şey varsa lütfen buyurun çıkaralım ortaya.
Kesinlikle mümkün. Niye yaptı o zaman?
Yasemin abla.
Böyle bir şey varsa lütfen ortaya çıkaralım.
Niye sesin çıkmıyor?
Burada en çok tüyo lafını kullanan kim İlaydacığım? Sensin. Demek ki burada en çok tüyo vermek isteyen kişi de sensin. Allah'tan ki Buse ablamın gözünden kaçmadı. Seni telefonla yakaladı. Vermek istediğin tüyoyu da veremedin.
İki puan vermek
Yani ben sana...
Ha.
isteyeceğim tek tabak Cemile'nin tabağı olabilir.
Ha. Yo ne alakası var?
O yüzden mi iki tane iki kullandın?
Onu arayıp da Çiğdem'e iki vermeye çalışamaz.
Hı. Niye?
Öyle bir durumda beş vermen gereken tabak ya Çiğdem'in ya Emine'nin olması gerekiyor.
Niye ama sana yakın şu
Ben onu
Canım zaten.
an Çiğdem.
bilmiyorum tatlım.
Sana yakın.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsun, bulacaksın o zaman.
Nereden bulacağız?
O ikiyi Cemile'ye vereceksin.
Müneccim miyiz biz canım? Böyle bir şey, böyle bir şey yok.
İnşallah diğer tabaktan Cemile çıkar iki puandan.
Ben şimdi... Lütfen bak biraz saygılı olalım. Lütfen e, üslubumuzu da bozmayalım. Herkes e, sen tabağını yaptın, önümüze koydun. Biz de yorumumuzu yapıyor. İster beğen yorumumu, ister beğenme ama buyurun içi iyi yoğrulmadığı için bak burada çiğ bile gözüküyor.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben bundan sonra sizin yaptığınız yorumlara asla karşılık vermeyeceğim.
Yorumları düzgün yap.
Çünkü beni tatmin etmiyorsunuz.
Siz bilirsiniz.
Benim görümcemden de sizin gelininiz iki aldığı zaman asla bir yorum beklemiyorum. Bu kadar.
Yapmayın.
Bu konuyla ilgili Buse Hanım ve İlayda arasında bir tartışma da yaşandı. Hep birlikte izleyelim.
Ben kimseden bir şey sakınmam.
Bize tüyocu tüyocu diyordun.
Ben neyse onu söylerim. Ben dersem ki bak ben eğlenmekten de diskalifiye olmaktan da korkmam.
Sen pardon. Sen sen bize tüyocu diyorsun ya.
Ben özümde neyse daima oyum. Dersem derim ki boş yapma Buse ablacığım, derim ki görümceciğim ben sana şu hareketi yaptığımda o tabağa iki veriyorsun derim ya da e, şunu yaptığımda bu tabağa iki vereceksin ya da şu tabağa beş vereceksin.
Sen bize tüyocu diyorsun. Sen sen niye telefonu alıyorsun? Sen niye telefonu eline alıyorsun? Sen niye telefonu eline alıyorsun? Bağırmayla
Çıkılmıyor. Sen telefonlar yasak ya İlayda.
Ya Siz ses voltajınızı düşürürseniz ben de düşürürüm.
Bugün, bugün bugün alamazsın.
Sizin yükseldiğiniz yerde ben de yükselirim.
Bugün psikolog ne dedi? Bağırdığın zaman haksız oluyorsun dedi.
Evet doğru.
Çiğdem sen çok mu sessiz konuşuyorsun şu an?
Ben çok sessizim.
Şu an düşürdüm voltajını.
Psikolog daha iki saat önce çıktı buradan ya.
Evet yani lütfen dediklerini dikkate alın.
Evet sessiz. Benim görümcem öyle pop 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 bağıramaz.
Karşımdakinin... Benim sesim karşımdakinin tavrına göre...
Hanımlar, bu konuda ne kadar hassas olduğunuzu bildiğimiz için sıkı denetimler uyguluyoruz. Tadım esnasında telefon kullanmak yasak ancak. Evet, İlayda bir telefon görüşmesinde bulundu. Kendisinin telefonunu kontrol ettik ve annesi dışında kimseyle görüşmediğini saptadık. Şimdi tekrar hepinizi uyarmak ve hatırlatmak zorundayım. Acil durumlar haricinde telefon kullanmanız kesinlikle ve kesinlikle yasak. Acil bir durum olduğundaysa ekibimizle görüşüp onların gözetimi ve kontrolü altında telefon görüşmesi yapabilirsiniz. İlayda'nın da buna uyarak ekibimizden izin aldığını ve telefonunu bu izin doğrultusunda kullandığını söylemeliyim.
Buse ablacığım valla burada dönen oyunların her şeyin baş müdürü sensin. Yapıyorsunuz, ediyorsunuz, sonra gelip bana çatmaya çalışıyorsunuz ama ilahi adalet hiçbir zaman şaşmıyor.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.